Merhaba, bugün pazar, evde oturuyorsunuz, canınız böyle güzel bir ekmek yapmak istedi. İşte şimdi size pratik bir tarif toz maya kullanarak hazırlayacağım. Ama siz isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Çok lezzetli bir ekmek oluyor. İçinde kuru domates, zeytin, kekik ve cevizimiz olacak. İsterseniz farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Önümde tasımda unum var. Burada hem buğday unu ve bir bardak da içine beyaz un kullandım. Beyaz unun katkısı burada içinin yumuşak olmasını sağlayacak. Unun içine mayasını koyacağım. Şöyle toz mayayı koyuyorum. Kekik. Birazcık da tuzumuz var. Tuzumuzu da koydum. Şöyle bir harmanlayacağım. Şekerini de koyacağım. Tekrar harmanlıyorum ve ortasını açarak bunun içine ılık suyumu koyuyorum. Sonra bunu stand mikserimin hamur yoğurma aparatıyla bu tastan ayrılana, toparlanana kadar çırpacağım. Hamurumuz toparlandı. Şimdi burada bir zeytinyağım var. Bunu aktardıktan sonra zeytinyağını bir 3 dakika daha çırpacağım ve sonra bir tasa alacağız. Kapatıyorum. Hamurumuz birazcık cıvık olacak. Şimdi ben bunu hazneden çıkarıyorum. Bakın hamurumun kıvamını da göstereyim size. Bu mayalandığı zaman toparlayacak kendini. Hamur mayalanırken kuruyup çatlamaması için elimle biraz bir tatlı kaşığı kadar yağ üzerine sıvadım. Şimdi ağzını kapatacağım ve bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Bakalım hamurumuzun mayalanma durumu ne halde? Bakın harika mayalanmış. Elimle şöyle bir toparlıyorum gazını almak için. Şimdi domates kurusu zeytinyağında bekletip doğradı. Cevizini ve de zeytinini koyacağız. Ve karıştıracağım.
Bu hamuru istediğiniz şekilde pişirebilirsiniz. Kek kalıbında pişirebilirsiniz. Tepsiye döküp orada direkt, ama ben tencerede pişireceğim. Şimdi buradaki yağlı kağıdı ben çeşmenin altında birazcık ıslatıp ve suyunu sıktım ve açtım. Tencereye yerleştireceğim ve hamuru da bunun içine koyacağız. Ben döküm tencerede pişiriyorum çünkü buharını içinde tuttuğu için daha çok seviyorum. Altına yağlı kağıdı hafif nemlendirdim, koydum. Buhar olsun diye ekmeğin içi yumuşacık oluyor. Üzerine ekmek hamurunu aldım ve üzerinin kapağını kapatacağım. Yarım saat tekrar mayalandıracağız. Ondan sonra pişireceğim artık. Hamurumuz mayalandı. Şimdi bunu ben ağzını kapatacağım ve fırına vereceğim. 35 dakika, 40 dakika pişecek. Son 10 dakikasını kapağı aldıktan sonra ağzı açık pişireceğim. Ve kağıt koyduğumuz için de piştikten sonra pıt diye alacağız. Ağzını kapattım. Şimdi fırına veriyorum. Ekmeğimiz fırından çıktı. Şimdi ben tencereden çıkaracağım. Şöyle alayım. Şimdi bu biraz soğusun. Soğuduktan sonra içini göstereceğim size. Ekmeğimi kestim. Hatta birazını da yedim. Hayatımda bu kadar lezzetli bir ekmek daha yapmamıştım gerçekten. Başka kolay bir ekmek yapımında daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.